Bugün açılışını yapıyoruz kermesimizin. 18 Mayıs'a kadar kermesimiz Kur'an kursları yararına inşallah dini hayri hizmetler için devam edecektir. Rabbim kermesimizi hayırlı, bereketli eylesin. Cumamız mübarek olsun. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Fatih'in İstanbul'u fethetti arkası.
Tarsuslu değerli hemşehrilerimizi müftülüğümüzün düzenlediği kermesimize katkıda bulunmaya çağırıyorum. İnşallah sizlerin katkı ve destekleriyle kermesimiz Müftü hocamızın da ifade ettiği gibi 18 Mayıs'a kadar açık kalacaktır. 18 Mayıs'a kadar Tarsus hemşehrilerimizi buralara bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Alkışlarımızla hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Öyle mi? Keçi derisi bu. Koyun. Elinden hocam. Elinden.